Merhabalar sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar, yepyeni haftaya Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. yedi on üç Nisan haftasında neler yaşayacaksın? Hangi konular gündeminde olacak? İş, aşk, aile, kariyer, neleri bekliyorsun? Parayı mı bekliyorsun? Belki de aşkınla ilgili son rötuşlar mı oluşacak? Şimdi bakalım bununla ilgili detaylı bir açılım yapacağım. Lütfen videoya odaklanınız ve uyumlanınız rica ediyorum. Aramıza yeni katılan sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar, sizler de hoş geldiniz kanalıma. Henüz takip etmiyorsanız lütfen kanala destek için aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olun. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videolara bırakmayı unutmayınız. Alver dengesini koruyan kanala destek veren herkese teşekkür ediyorum bu arada. Lütfen videolarımı, kanalımı görmesini istediğiniz kişilerle paylaşınız ki onlar da benim rehberliğimde hayatlarında kolaylıklarla tanışsınlar. Güneş yükselen ve ay burcunu biliyorsan kanalımdaki videoları öyle izlemelisin ki o haftayı daha rahat atlatabilesin. Evet sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar. yedi on üç Nisan haftasında hayatına hangi enerjiler temas ediyor? Neler kendini gösteriyor? Alman gereken mesaj, dikkat etmen gereken konular var mı? Bunlarla ilgili sana şimdi ayrıntılı bilgi aktarıyor olacağım. Yeni haftaya biraz da kendinizi düşünerek başlıyorsunuz. Hayatınızla ilgili belli bir zamandır ben bu hayatın neresindeyim sorgulamaları yaşıyordun belki. Hayat bana adil mi davrandı? Ben her şeyimi sevdiklerime mi akıttım? Kendim için ne yaptım? Kendimi şu an nerede buluyorum? Kendimi önemsemeliyim durumu hayatına gelecek. Biraz kendini düşüneceksin. Ve bu kendini düşündüğün aşamada artık kendine yatırım yapmak, kendinle ilgilenmek, bedensel ve ruhsal olarak kendinle ilgileneceğin bir durum söz konusu olacak. Sevgili boğalar, eğer hayatınızda ikizler, terazi, kova etkili birisi varsa bu kişiyle ilgili olarak duygu ve düşüncelerinizde onu öncelik yapma ya da ön plana alma durumları da bazılarınız açısından etken olacak. Evet sevgili boğalar, sizin kartınız tabii ki. Sağlam bir adım atmak isteyeceksiniz bir konuda. Bu ilişki anlamında olabilir. Bir kişiye öncelik yapmak ya da önceliğe taşımak anlamında. Bir diğer anlamda bazılarınız için e, mal, mülk, ev, taşınmaz mülkler, arazi, alış satışları, emlak alış satışları gündeminizde olacak. Sağlam bir adım ve sağlam bir giriş yapmak isteyeceksiniz. Belki bir araziyi kat karşılığı anlaşacaksınız. Ya da belki de satmak istediğiniz bir yer var. Bununla ilgili bir adım atacaksınız. Ya da hayatınızda bir kişiyi öncelik yapmak adına sağlam bir giriş yapmak isteyeceksiniz açıkçası.
Bir diğer enerji, daha üretici olacağınız bir hafta olacak sizin açınızdan. Paranızda artış gerçekleşebilir. Belki faizde param var, orada artıyor ya da kendin bir işte çalışıyorsun. İşte burada çalıştığın işte maaşın artışı olabilir. Bir fark ödemesi tarafına gelebilir. Özellikle özellikle emeğinin karşılığıyla ilgili bir durum gerçekleşecek. Bazılarınız için terfi olabilir. Para gelişmeleri yakından seni ilgilendirecek. Eline daha fazla para geçecek. Bununla ilgili sen daha fazla efor sarf edeceksin. Belki bir mesai artışı ama bunun karşılığı olabilir. Üretici bir fikrin özellikle hayatına para kazandıracağı bir sürece gireceksin. Fikirsel açıdan ürettiklerinden para kazanırken emek açısından da verdiğin emekle ilgili maddi olarak bir gelir elde edeceğin bir hafta olacak senin açından, parasal anlamda bir artış söz konusu. Aşk hayatınla ilgili seni heyecanlandıran bir durumun olacağı görünüyor bu hafta. Belki bir aşkın içine sürüklenebilir, aşkın içine düşebilirsin. Heyecan olgusu mutlulukla birlikte biraz da endişeler de kapını çalmış oluyor. Yani sevinirken, mutlu olurken bu aşkla ilgili endişeler de bir taraftan hani böyle karnında kelebeklerin uçuşması durumu oluşurken kaybetme korkularıyla sevginin bir arada yaşanması gibi duygular olabilir ama yeni bir fırsatın kapınızı aşk anlamında çalacağı durum söz konusu görünüyor. Bir bazılarınız için de yeni bir işten gelir elde etmenin fırsatını elde edip buna duyulan bir heyecan gerçekleşecek hayatınızda. Başka hangi enerjiler var? Sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalara yedi on üç Nisan haftasında nelerle karşılaşacaksınız? Bakalım. Bir diğer etkiler neler olacak hayatınızda? Şimdi Dolunay'a doğru gittiğimiz bir hafta olacak tabii ki. Bu dolunay biraz da içsel bir uyanışı sebebiyet verecek hayatında. Duygulara odaklanacaksın. Duygularında kendini arayacaksın. Neyi sevdiğini arayacaksın. Bazılarınız için taşınma konuları gündeminizde olurken bazılarınız açısından da nereye aitim ve kime aitim sorgulamaları da içsel olarak yapacağın görünüyor. Bu özellikle bu haftanın sonuna doğru dolunayın etkileri içerisine gireceğinizden dolayı biraz da böyle ruhsal çalışmalara adapte olmak, meditasyonlar, size iyi gelen bazı alışkanlıkların olması, bol dua etme süreciniz aktif olacak gibi. Yalnız içinizde bazı şeylerin içinize doğduğu gibi olma süreci ama ileriye yönelik olacak bu hayatınızda. Ee, bazı konularda iç sesinizi dinlemeyi bıraktığınız bir süreç olmuş. Orada onu dinleseniz iyi olurdu. Bunu hep videolarımda söyledim. Cesur bir girişim hayatında olacak görünüyor. Atak yapacaksın.
Bir girişimde bulunacaksın. Neyi yapman gerektiğinle ilgili sana sezgisel bir mesaj gelebilir. Sen işte özellikle bu hafta sonunun etkileri altında dolunaya girerken ne gerekiyorsa hayatında aslında bu konuyla ilgili bir girişim yapacaksın. Cesur olacağın görünüyor. Özellikle Mars'ın seni bu konuda teşvik edeceği enerjiler üzerinde olacak görünüyor. Korkusuz olacaksın. Özellikle ve özellikle e, bazı konuları netliğe kavuşturmak adımını atacağın görünüyor hayatında. Duygusal anlamda olacak tabii ki. Şimdi parayı iyi idare etme. Zenginlik kapında olacak. Belli bir zamandır beklediğin bir para varsa sevgili boğa, bu para tarafına ulaşıyor. Ve sen parayı doğru idare etme ya da bu parayı doğru kullanmayla ilgili bazı çalışmalar yapacaksın. Senden eğer para eline ulaştığında borç isteyen olursa vereceğin kişiye dikkat etmelisin ki bunu neye kullanacak? Hani burada bunu bilmek isteyeceksin. Paranı birileriyle paylaşma eylemi içerisine girebilirsin. Bir maddi girişimde bulunacağın görünüyor, cesur olacağın görünüyor. Paranın artışı senin tarafından aslında olumlu açılar yansıyacak hayatında. E, zenginlik sürecine doğru adım atıyorsun bu hafta. Para gelmeye devam edecek hayatında, bunu net olarak söyleyebilirim. Parayı özellikle doğru kullanma yöntemlerini artık hedef edinmelisin. Çünkü o para gelince arttırmaya çalışman senin daha çok faydana olacak. Şimdi bu hafta hayatında diyor ki dolunayın etkileri altına giriyorsun. Bir şey bitecek, bir şey başlayacak. Bazı konularda sonlanma yaşayacaksınız. Kiminiz bir işini bitirip yeni bir işe başlayabilir. Kiminiz bir aşkı bitirip hayatında yeni bir sayfa açabilir. Kiminiz de neyin onu zorladığını, aslında neyin duygusal açıdan onu öldürdüğünü ve yeni doğuşun neden yapılamadığıyla alakalı bir sorgulamaya girebilirsin. İçsel olarak kendi şeytanınla yüzleşebilirsin. İçsel olarak da neden bazı şeyler yarım kalıyor diyebilirsin. Ama bunun cevabını sen zaten biliyorsun, inatçı kişiliğinden kaynaklı. Fakat kapını çalıyor ve diyor ki sana seçim yapacaksın. Bitmesi gereken bitecek, başlaması gereken hayatında başlayacak senin açından. Bazılarınızın belki akraba ilişkilerinde işte e, rahatsızlıklar duyulan sağlık problemleriyle ilgili bilgi alabilirsiniz. Bazılarınızın ise belki de Allah gecinden versin ama ben bir ölüm haberi, vefat haberi de alabilirsiniz. Belki de bazılarınız için de bir miras gelebilir. Bir vefattan doğacak olan bir mirasın da hayatına geleceği de söz konusu olabilir, onu söyleyeyim. Ya da bir mal paylaşımında artık sona ulaşılması durumu. Aşk hayatında ne olacak sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğaların bu yepyeni haftada bakalım şimdi.
Yeni bir aşk kapını çalacak sevgili boğa. Kalbin boşsa ve kimse yoksa yeni biriyle tanışacaksın. Eğer ki senin bir ilişkin varsa belki de bu aşkı yenileme çabası içerisine girebilirsin ama yeni bir aşk sevgili boğaların kapısını çalıyor özellikle ve romantik hisler etkisi altında olacaksın bu hafta. Evet, ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle güzel aşkların yaşandığı, kalbin boşsa yeni bir aşk kapını çalacak tabii ki. Sezgilere önem vermeniz gereken, bakın zenginlik ve para kaynaklarınızda bir hareketlenme, artış olacak. Bir yerlerin satışından elde edilecek gelirler hayatınıza akarken aslında parayı neden doğru kullanamadığınızla ilgili olarak hayat sizi sorgulayacak. Orada bitmesi gerekeni bitirip bir alışkanlıktan, belki de kötü bir alışkanlıktan vazgeçeceksiniz. Onun artık e, o konunun kapanması ve yeni bir konunun açılması gerekiyor bu e, alanda hayatınızda. Bunu anlayacaksınız. Sizi heyecanlandıracak bir parasal kazanç içerisine girmeye çalışabilirsiniz. Böyle bir durum olabilir. Cesur olup bir konuda da atak yapacağınızı görüyorum sizlerin. Evet, ne diyoruz? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.